Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bambaşka bir oyunda karşınızdayız. Bu arada ben bu oyuna girmiştim. Davula tuttum. Öyle başlattım videoyu. Ondan bak burada davul çalıyoruz arkadaşlar şimdi. Bak şuraya şu işareti çıkıyor ya. Ona basıyorsunuz. Davul çalıyorsunuz. Bir de burada da şu işareti çıkıyor. Ona da basıyorsunuz. Piyano çalıyor. Oradan da şarkı mı çıkıyor? Dur. Şarkı ya. Bir şeyin şarkı mı çalması lazım? Bunu da bunda da şu işarete basıyorsunuz. Her şeyde şu işaretine basıyorsunuz. Şarkı çalıyor. Bu nasıl şarkı ya? Ben onu sevmedim. Kötü şarkı söylüyor.
I just remember every day of our life.
Bu onda da ona basıyorsunuz.
Just have a little drink, babe.
Bunda da buna.
Stay up and turn this night into something that stays.
Hepsinde anne.
Just
Şimdi gideyim ben buradan. Bak burada işaret gösteriyor, ben ona basıyorum. Adamımı değiştirdim. Tamam, adamımı değiştireyim. Yukarıda adam sesi koymuştum bir tane. Hiç mi adam sesi yok ya? Kıyafette böyle mi? Ben eskisi gibi duruyorum. Hangi? Nasıl yok ya? Şapkaya gidelim. Onlarda hep doğru düzgün bir şey yok ki. Ben ne babanın şapkasını takayım en iyisi. Ben şu adamı da basayım bir ya, dur. Ne babanın şapkası. Tamam. Maske. Maskeden hangisi olur? Ben de güçlük. Yok olmadı. Maske olur bende.
Tamam. Şimdi buraya gelelim. Bu, bakayım ya. Nereye olmuş? Bu mu? Bu mu oluyor? Ben de bu daha gireyim. Ben de gireyim şimdi. Neler var, neler yok. Söyleyeyim. Bunlar babanın kıyafeti değil mi? Dur bakayım. An bunlar babanın kanatı. Bu kadar oldu böyle diyeyim ben de ben. Tam ben baba anam olmadım mı ya? Başka ne var? Ne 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 ne. Kadın adam. Ay gidiyordu. Bir de bu. Bu da kıyafet. Miş. Ne oluyor ya benden habersiz? Hayırdır ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Bir ses geldi. Hala kıyafet mi seçmem lazım? Doğru düzgün kıyafet yok ki. Hangisini seçeyim ya? Aha bak buradan bir şey var işte. Bu olmaz. Her şeyim kaybolmuş. Bu şurada hemen alayım. Ben bunu almıştım. Sesem almıştım. Şapka gel. Ne babanın şapkası? Burada da maske. Maske. Maske, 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 maske. Taktım maskemi de. Ben gel. Burada da tabii ki kadın adam. Burada kadın adam var. Ee, burada da sırtıma kadın adam kıya sana güzel yürürüm ya. Bunu koyayım kaman ak kamadak şu kadın adam olmadı ya. Yine aynısını koyayım ya ben. En iyisi. Hadi hadi hadi. Nerede ya? Geç, neredesin? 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 De neredesin? O yok. En neyse ben başka bir şey arayayım. Mesela bu oyun. Ha buradaymış ya. Heh.
Kıyafetimi alalım. Almışım ben zaten burada. Burada ne vardı, ben almıştım. Şimdi buraya gelin, bir ne var ya. Ben ne almıştım burada şimdi? Ha, kadın adam. Tamam, şimdi tamamı. Şuraya girelim. Hmm. Hiçbir şey yokmuş. İyi adamı almam gerekiyor. Ben almadım. Bunları gerek yok. Şuna gireyim bir. Ev seçiyorum. Ben bebe. Şimdi evim uyuyor. Ayı. Ev uyurken biraz dondu. Arabamı alacağım. O zaman tamammış. Buyur mu sen de? Hatta kısa kalsak mı ya? Tam kısa kıştan. Ama kar yok. Ben de kamyon. Ayıyor. Arabamın anahtarını kilitleyeyim. Kilitleyemiyor. Nasıl bineyim? Açamıyorum şu an. Burada yol mu yok? Evet. Yol yokmuş burada. Ben en iyisi geri gideyim. Kamyonu sürüyormuş ya. Biraz götürüyor mu? Götürüyormuş kanım. Kamyon. Şimdi etrafımda döneden mi ben buraya? Yukarı çıkayım. Ay ya. Ha, haritaya gideyim. Haritada nereye gidecek? Bakayım bakayım. Bak. Şu an ben buradayım. Buraya gideyim. Oraya gideyim. Ne dedim ben? Şöyle bakayım bak şimdi bir doğru gidiyorum. Ben arkama doğru dedim. Onun için de aşağı inmem lazım. Orada da yol yok aşağı. Yukarı çıkayım. Ay ya. Nereye gidiyorum? Ne oldu? Neye yıkıldı? Anne ya. Kamyon çok ağır olduğu için gitmiyor. Ben doğru yayıyorum buradan. Yol falan orada yok. Ay ya. Ay ya. Ay ya. Anam. Ha. Yani kamyonu kırıyorum demek galiba. Ben adam ooo çok uzaktayım. Şuradan dün, şuraya doğru yiyeyim. Şuraya doğru yiyeyim. Unutmayayım.
Şuraya gideyim. Buradan şuraya döneyim. Şimdi arkadaşlar. Şuraya döndük. Aa, benim evim şu yukarıda işte. Şimdi şuradan haritaya yine bakayım. Ben tam buraya gidecektim. Geri geri gideyim ben. Geri geri, geri. Önümde yok, geri geri gideyim. Ne? Her yerde yok yok ya. Şuradan her döne, dönemiyoruz yani, böyle dönüyoruz. Oradan dümdüz mü yiyorduk? Yok herhalde. Kaç kere haritaya bakıp duruyorum. Oo, ben iyice kaçtırmışım. Neyse ben arabadan ineyim. Arabadan indim ben. Haritaya bakayım şuraya bir. Ben ben şuraya, şuraya gideceğim ya. Neredeyim ben, değil mi? Evet. Şuraya araba koyacağım. Şurada ben varım. Tamam. Yürüyerek gideyim ben. Ben oradayım. Şuraya ay ben yine yerime koyuyorum. Şuraya arabamızı koyayım arkadaşlar. Yine araba tabii ki. Buradan şirket geri koy. Tamam. Artık onun önüne koydum bakayım. Evet. Evet, tam onun önüne koydum hadi baksana. Hmm. Ya niye buraya seyrediyor? Hmm. Evimin olduğu yeri. Şuradan gidiyorum ya. Biraz daha geçsem tam yanımda. Biraz herhalde. Nerede? Yanından mı gidiyorum? Haritaya bakayım. Gideyim. İlerlemiyor ki orada. Ben burada almıştım ya. Ben parkın içinden geçiyorum. Ay. Arkadaşlar bugünkü daha videonun sonuna geldik. Şuradaki videoda kaldığımız yerde devam ederiz. Bye bye.